Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Genshin Impact videolarına devam ediyoruz. Dünden bu yana biraz oynama fırsatım oldu. Oynadıkça da oyun zaten hani oynatıyor yani, sizi bir yerlere götürüyor.
Seems all the other knights already have their hands full.
Biraz ilerleme fırsatım oldu oyunda. Onları sizle paylaşacağım. Öncelikle şuradan karakterimin şu Adventure Rank dediği macera derecesi gibi bir şey artık. Onu göstereyim. Şu an 9 oldu. 10 olunca yeni görevler falan açılıyor. Onun dışında şurada iki tane daha karakterimiz geldi. Bir tanesi dün şöyle 3 tane, 3 tane mi 4 tane karakterimiz vardı herhalde. Ha, aynen 3 tane karakterimiz vardı. Bir tanesi buydu. Bu baştaki karakterimiz. İkinci karakterimiz buydu. Ve ardından bu karakterimizi almıştık dünkü videonun sonunda. Bugün görevleri takip ederek bu Liza isimli karakteri verdi arkadaşlar. Bu Liza'da elementi elektrik. Yani su olan şeylere böyle ya da ıslak zemin varsa, hani oyunda o kadar çok detay var ki hangi birinden başlasam ben de bilmiyorum. Dediğim gibi onu almıştım. Liza'yı. Bu ıslak zeminlerde özellikle çok iş yapıyor. Yani bazı alanlarda wet yazıyor. Wet yazdığı zeminlerde bunu kullanırsanız canavarlar arası böyle bir elektriklenme oluyor. Birbirlerine geçiyor elektrik, atlıyor birbirlerine. Her neyse bugün yine şey açtım. Mailden bayağı bir şöyle göstereyim. Şuradan hediyeler geldi işte oyun içi. Yine oyunun kendi verdiği. Siz de alabilirsiniz bunları. Ben aldım bunların hepsini. 1600 şu Primogem dediği Primogem'den verdi. Ve nerede o, şurada. Şundan açtım işte. Şu bundan da bu Noel isimli karakteri aldık. Güzel karakterler var. Hani bundan karakter de çıkıyor, eşya da çıkıyor. Bu şekilde almak isterseniz açabilirsiniz. Daha benim de 1132 tane gemim var. Bir tane şu Wish dediği şeyden var.
Ve arkadaşlar 10 tane de şundan var işte ama şimdilik açmayacağım. Her neyse, lafı uzatmadan bir tane görev aldım. Neydi şu? Hikaye görevlerinde. Gizli korsan hazinesi diye şu Secret Pirate Treasure diye bir görev arkadaşlar. Bu 3 aşamadan oluyor arkadaşlar. Ben şu an 3. aşamasındayım. Şöyle çantamıza girdiğimizde size ilk aşamada şunu veriyor. Şuradaki ana şehirde bu resme bakarak şu nerede şehrimiz? Şu Mondstadt dediğimiz şehirde arkadaşlar. Tam o açıya geldiğinizde bir tane yel değirmeni gibi bir şey var. Onun böyle balkonu gibi bir yer var. Oraya çıkmanız lazım. Orada bir tane sandık var. Onu alıyorsunuz. Ardından ikinci olarak arkadaşlar şurada işaretledim gördüğünüz gibi. Hatta biraz daha aşağıda şuralarda bir tane bir nokta var. O noktada da
Come on, let's get moving.
bu karakterinizle gidip canavarları öldürüp ardından orada 3 tane totem var.
We're not frozen in place after all.
Onlara bu skillinizle o totemleri dondurmanızı istiyor. Üçüncü olarak da beni buraya getirdi. Şöyle bakın, bunun da haritası var. Bunu da göstereyim size. Şu harita arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adacıklar falan var buradan. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu haritayı nasıl açtın derseniz bu kadar. Şu noktalar var bakın. Bunlar normalde soluk yanıyor bu şekilde. Ve etrafı da siyah, yani keşfedilmemiş bölgeler buralar. Buralara gelip orada birkaç canavar çıkıyor. Onlarla savaşıp orada bir tane totem gibi bir şey var. Onunla etkileşim haline geçerken size o bölgeyi açıyor. Ve şimdi Kayıp Arcadia diye bir zindana gireceğim arkadaşlar. Sizinle girmek istedim. Tamam. Liza ve Kaya da burada. Start diyelim.
Bu şekilde işte günlük olabilir, 2 günde bir olabilir, 3 günde bir olabilir. Artık oyunun ilerlemesine göre ve benim oyunda geçirdiğim vakte göre atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda da yazdı. Şöyle bir gidelim bakalım. Şunu hemen donduralım. Bu arkadaşlar biraz sıkıntılı. Onun için sağlam bir sopa lazım bunlara. Attık aşağıya bunu. Şöyle pil de bitmek üzere. Şöyle kenardan kenardan. Şöyle ben kaçayım, bunlar zaten bana gelecek. Enerjiden ateşi yememiş olur. Arkadaşlar yan görevlerle ardından o macera görevleriyle şu Lige'ye geçeyim. Valla bununla olmayacak gibi ama deneyelim. Aynen şununla yani rahat bunu da keseceğiz. Ve şu tombul olan biraz sıkıntı çıkaracak gibi duruyor bize. Ve 22 saniyem kaldı. Tamam, bunu da hallettik. Ya bu şekilde ateş çıkanlar da bu yeteneğimizle şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Kapatabiliyoruz ateşlerini. Bunları da mutlaka alın. Şehirlerde ya da açık arazide gezerken şey denk gelebiliyor. Bir saniye arkadaşlar.
Not frozen in place after all.
Evet, devam ediyoruz.
Bunlar da arkadaşlar zindanlarda öldükçe bu kapılara ulaştığınızda sizi buradan başlatıyor. Onu da söylemiş olayım. Bakalım bizim başımıza nasıl bir bela olacak.
Is this the end? Where are you, my treasure?
Nerede benim gizli hazinem diyor.
Let's look around.
Bu da kraldan çok kralcı valla.
How about you let me take over?
Sanki bir üç kağıta geldik gibi hissediyorum ama
Sharp eye, I'm Izzard. I thank you both on behalf.
Aw, we've been keeping a low profile.
You would be. My gang is just out.
ben şöyle hızlıca geçmeye çalışıyorum
However,
I'm sorry to rain on your parade, but your gang won't be participating in your current plan.
arkadaşlar. Geçtik bakalım derken
If you'd like to ask why, or
I'm not.
Hey, it's Kaeya! He wants...
Ugh, almost.
Oh, you mean, sorry, you came.
What? No, did
A thief has no right to criticize the methods of the Knights of Favonius.
şöyle hemen
Wait, what are you?
You're not gonna get me. Okay. Oh God. What is this? I didn't mean it.
bu içeride bir şey var ama dur bakalım.
What a troublemaker.
You, Knight! You're not gonna watch me die, are you?
What an interesting suggestion.
Fine. I'll confess and go quietly. Please, just help me.
Oy, ne biçim vuruyor.
All right then. Guess I will have to do some overtime work after all.
Arkadaşlar bu range'li mesafeli karakterlerin avantajı bu.
Yeah, try not to enjoy this too much.
Gel gel gel, şimdi canını okudum. Şu relik gibi bir şey çıkardık. O da yardım ediyor bize.
You're in for a little shock.
Hani kurtulabilirsek. Yapma.
Come a little closer.
Evet. Bu karakterinizi de arkadaşlar başta
How embarrassing. I got my life saved by a knight.
Don't forget what you promised.
ayarlamayı unutmayın.
Hey, is the... <laughs> I'm just...
Sir, yeah, Captain.
Ya bunlar da çok konuşuyor hakikaten.
<laughs> Without them spreading our fabricated intel, we wouldn't have been able to catch...
Diyaloglar çok uzun.
All right, though the...
Bizim ufaklık kırdı.
Otherwise you...
That! Let's go!
<laughs> You did help this, if you don't...
Harbin?
That's right.
Well...
You'd forgive me. I'm honored to have such an under...
Yes, yeah.
You have my apologies for the deception. What a surprise.
So it was...
Indeed, I was prepared. Quite impressive.
Ha! That was nothing.
No matter what...
But some people...
<laughs> What a wonderful day. Now, I have to go interrogate my suspect. Please excuse me.
Sanırım bitti artık. Evet. Görevi tamamladık. İkinci görev için. Dünya görevleri gelmiş. Bunlar açılmış şimdi. Ve şu var. Sırada bunu yaparız. Aa, dur. Kutumuzu açalım tabii ki, bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o şu geliştirme kartlarından çıktı. Karakterimizi geliştirmemek için. Buradan da çıkalım artık. Arkadaşlar oyun gerçekten çok kapsamlı yani, hani yeni fark ettiğim bir özellik var mesela. Hani bu stamina dediği tırmanırken, yüzerken harcadığı bir tane güç var. Staminanız yukarıda biterse düşüyorsunuz. Ya da suyun içinde biterse direkt boğuluyorsunuz yani. Şurada bir şey göstermek istiyorum size eğer yapabilirsem. Hani oyun mekaniklerinin ne kadar iyi olduğunu göstermek istedim. Ha yok, burada dalmadı. Dere kenarında bir yerde balıklama dalıyordu. Bakalım şimdi havada yağmaya başladı. Burada da bir şey var. Domates çıktı. Bu şekilde yeni şeyler keşfettiğinizde size Şey yapıyor, oyun tanıtıyor. Siz de oynuyorsanız eğer görmüşsünüzdür. Şuradan hemen bakalım neredeydi görevlerimiz. Şuradan. Evet, bunu rank 10 istiyor. Az kaldı buna zaten. Bunlar hikaye görevi, lisans Glide diyor. Ve bunlar var. Bunlar da zamanla yapıyorum boş kaldıkça. Dünya görevleri yeni açılmış. Bunlar kapalıydı arkadaşlar. Ya da görev yoktu, öyle bir şeydi. Şunların ismini gidelim. Navigate diyelim. Arkadaşlar bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Şundan dolayı hem bu zindanı göstermek istedim, hem bu görevi yapılışını en azından söyleyeyim, yardımcı olayım. Hiç bilginiz olmazsa bayağı bir zorlanırsınız. Ben bayağı bir aradım bunu. O şekilde görevleri takip ede de gelebilirsiniz. Bol bol sandık açmaya çalışın şu arazilerdeki. Onlar size Adventure X veriyor. O da rankınızı geliştiriyor. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Yarın mı olur artık, yarından sonra mı olur? Bir video daha gelecek. Oyun içi işte ne kadar ilerleyebilirsem ya da ilginç bir şeyler görürsem onları çekmeye çalışacağım. Böyle boş olur, zindan olur. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz de like atmayı unutmayın. Abone de olabilirsiniz.
I didn't know you were such a slacker.
Videomuz bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar arkadaşlar. Görüşmek üzere başka videolarda.